Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı günler abi kardeşler. Bizim kuşlarımız her ne kadar çıkmasa da, her ne kadar kimi aradıysak görülmese de, aa, iki tane yakalama, üçlüydü, ikisini yakaladım. Bunda Şirin Baba yazıyor. Bakayım bunda ne yazıyor. Bunda da Gladyatör. Gladyatör sıfır bir yazıyor abi. Ha, çıkarttık abi. Gelecek şimdi. Aradım bir abi var. Düştüğü mevkiyi tahmin ettim. Gel dedim abi kuşunu al. Ücretsiz. Bir kuruş talep etmedim. Ama bakın. Benim bu kuşum bir buçuk ay kayboldu. Bir buçuk ay kayboldu. Uçurdular, denediler, hasta ettiler. Ölecek pozisyona getirdiler. Bakın kuşun ışıkları. Uğraşıyorum, emek ediyorum. Ölecek pozisyona getirdiler. Bize o şekilde sattılar. Bak. Kendi kuşumuzu. iki yüz elli lira istediler. Bir de hastalandırmışlar kuşu. Bak hep ishal kuş. Başkasında olsa öldüydü şimdi. Bu kuşu biz veriyoruz. Milletin kuşunu veriyoruz. Tabii bu verdi, verdiğim vereceğim abiler üzerine alınmasınlar. Ama ne hikmetse benim hiçbir tane kuşum çıkmıyor abi. Bir tane bir tane kuşumu görmüyorsunuz. Veyahut da yakalayanları söylemiyorsunuz. Bakın ben kuşunuzu yakalıyorum. Sabah sabah çıkmışım. iki tane cülük atmışım. Kuş gelmiş. Ben kendim aramışım. Onlar beni aramamış. Ve ayaklarında farklı farklı isimler yazıyor. Şirin Baba adı dediğimiz Demirtaş'ta besleyen kardeşimiz. Sonuç itibariyle dedim hani şu kuşu yakalayayım arayayım. Velhasıl kelam. Benim bir tane kuşum çıkmıyor. Ben ona rağmen veriyor isem biraz biraz akıl akıl olsun, biraz vicdan olsun. Bizim kuşumuzu görün. Bizim kuşumuza yardımcı olun. Bak biz alayının kuşunu yakalayıp veriyoruz. İstesem ben de saklarım. İstersen ben de görmedim, duymadım derim. Milletin yaptığı gibi. O kadar kaybıma, kaybım var. Bu kayıplarıma sayayım diyebilirim. Ama bakın yapmıyorum. Neden? Sırf Allah rızası için, vicdan için. Kimseden yoksa çekindiğimiz yok, bir şeyimiz yok. Yani bak kaç tane adam aradı bizi. Kaç tane aynı zamanda benim yakınımda şu yüksek binanın olduğu yerde Hayrettin Kanmış abim var. O da bak alayının kuşunu ücretsiz bir kuruş talep etmeden veriyor. Ama ne onun kuşu çıkıyor ne de benim kuşum çıkıyor. Hak mıdır yani bu? Beş tane kuş yakalamış, beşini de teker teker teslim etmiş. Hepsini sahiplerine teslim etmiş. Ama millet Ama millet yakalıyor, zula ediyor. Bizim bir tane kuşumuzu dahi ne görüyor ne duyuyor. Hepsi de biliyor ama kimde ne kuşumuz var, kim benim kuşumu yakalamış, kim kime satmış. Bunlardan herkesin haberi var. Çünkü bizi bir kişi tanımıyor ki. Bir kişi tanımıyor. Koskoca memleket tanıyor. Hepsi de bizi takip eden insanlar, tanıyan insanlar. Ayağında Mustafa Şanlıel yazıyorsa çıkartmıyor. Velhasıl kelam biz bu işten iyi kötü toplu kuş alıyoruz. Bildiğimiz, izlediğimiz, gördüğümüz kuşları satıyoruz. Doğru mu? Benim kaçırdığım kuşlar toplu aldığım, alıştırmaya çalışırken kaçan kuştur. Eğitmendir, yadırgadır. Bu tarz kuşlar kaçıyor. Bunu bile çıkartmıyorsunuz. Bakın daha demin kutuda gösterdim. Kuşu hastalandırmışlar. Kuşu bitirmişler. Erimeye girmiş kuş. Ondan sonra bize yüz elli liraya sattılar. Ve Bahçe Mahallesi'nden diyor. Yani Bahçe Mahallesi'nden birisi yakalıyor. Bir buçuk aydır bu kuş nerede abi? Nerede nerede? Onca paylaşım yaptım. Hadi hiç paylaşımımı görmedin. Ayağındaki çıt çıtı zaten sökmüşsünüz. Bir, bir ayağında da yeşil çıt çıt vardı. Çıkarttılar yine. Bir buçuk ay sonra. Niye böyle yapıyor? En güvendiğimiz adamlar bile, en güvendiğimiz adamlar bile geçmiş zaman on altı gün bizim kuşumuzu, anladınız mı? Zula etti, zula. Ve bizim ve oturmuş kalkmış onlarca kuşunu yakalayıp vermişiz. Bunlar bizi. Ve ortağı olan adam, biz ona yumurta vermişiz. O verdiğimiz yumurtayla hediye ettiğimiz kuşlarla millete caka satan bir adam. Ve bunlar bizim kuşumuzu zula etmiş. Aslında benim gibi bir adamın, yani en güvendiğin adam, en yakın adam kuşumu çıkartmadı. Ben de çıkartmamam lazım doğal olarak. Ama biz ne yapıyoruz? Yine çıkartıyoruz, yine çıkartıyoruz. Diyor ya, hani lanet olsun içimdeki insan sevgisine. Aa, bu olsa gerek. Bak verirken de üzülüyorum ama bir yandan da seviniyorum. Lan diyorum en azından o karaktersiz, haysiyetsiz zulacılar gibi olmadım. Aynı kefeye kendimi koydurmadım. Kimse görmedi ama Allahu Teala gördü. Ben bunu çıkarttım, verdim. Bu kadar basit. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendine yakışanı yapar. Bu işin hobisini yapıyorsanız, tamam mı? Hakkıyla yapın. Bu işin ticaretini yapıyorsanız yine hakkıyla yapın. Milletin kuşunu yakalayıp da yakalama bu kadar para. İşte sahibine gelse şöyle para. Yok yakaladım vermiyorum. Bu kuşçuluğun raconu değil. Eğer kabadayıysan, delikanlıysan, tamam mı? Başka yerde delikanlılığını yap. Bana gelmişsin internet, sosyal medyada hepinizin de bildiği üzere. Yok işte yakaladım vermiyorum. Sahibine şu kadar para. Bizim de hep bahaneler aynı. Bizim de kuşumuz çıkmıyor. Biz de vermiyoruz. O zaman o zaman kardeş senin de onlardan bir farkın olmuyor. Senin de onlardan hiçbir farkın olmuyor. Benim yakın mıntıkamda kuşum kayboluyor. Mahalle şu ha bak yakınlaşayım. Şu bak Damda kapı var, görüyor musunuz? Aha o kuş oraya attı. Daha deminki kutuda çektiğim kuşum. Bir bu e, dört gün kayboldu ve ilanlara attım ettim. Bir tur dönmüşlüğü yok o kuşun. Zaten o yüzden çıktı muhtemelen. Adam uçurdu, denedi, baktı ki ne bok oraya konuyor, buraya konuyor. Çünkü sökülmemiş, terbiye olmamış, hayatında gün yüzü görmemiş bir kuş. Barakadan dışarı çıkmamış bir kuş hatta. Öyle diyeyim size. Sevdiğimiz kuşlardan diye tutuyoruz. Onların yüzüne kuşu kırptım ya. Yani uçmayan kuşu, tamam mı? Gün yüzü görmemiş, tur dönmeyi bilmeyen kuşu kırptım. Niye? Çarçakala gitmesin diye. Şu damda şurada kayboldu ya. Aramda, aramda bir sokak yok abi. Bir yüz metre anca var mesafe. yüz metre var yok. Bu kadar mesafede bu kuş kayboluyor. Bahçe mahallesinde yakalanıyor. Anladınız mı? Bahçe mahallesinden de alım satımcıya geçiyor. Yine bize parayla satıyorlar. Yine bir ücretsiz. Al abi sen milletin kuşunu veriyorsun. Al abi milletin kuşunu e, doğal yöntemlerle tedavi ediyorsun, yardımcı oluyorsun deyip de al bu Mustafa kar- abim kardeşim bu kuş sana yakışır, senin emeğin sende güzel diyene rast, rast gelmedim abi. Rast gelmedim. Allah rast getirsin diyelim. Ne diyelim? Ne diyelim abi? Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.